Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Dark and Darker diye bir oyun oynuyoruz. Hiç müzik yok bu arada menüde. Onu gördüm. Neyse. Nerede lan geri? Heh. Şimdi kendisi bir extraction shooter oyunu. Ama medieval çağda geçiyor. Gördüğünüz gibi işte okumuz, yayımız, kılıcımız, baltamız falan var. Şimdi bakalım. Dungeon map diye bir şey var. Hi. Normal. Şimdi arkadaşlar, Region'ı nereden seçiyoruz? Ha, şuradan. Ha yok, çeklemedik. Bir dakika şimdi. Loadout nerede? Customize değildir. Merchant, Stash. Battle Axe'ımız var. Torch'umuz var. Bir tane fırlatma şeyimiz var. Can itemimiz yok sanırım. Stash'imde de hiçbir şey yok ki. Neyse tamam, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar oyun demoda, yani şöyle bir saçmalık var. Oyun erken erişim olarak çıktı başka bir platformda. Steam'e yeni geldi ve ücretsiz olarak geldi. Demo şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani sadece tek bir karakterle falan oynuyor. Allah. Ha, lobby bu. Pardon, çok korktum. Şimdi aynı şeyi düşünün. <coughs> Tarkov'u düşünün ama orta çağda geçiyor. İşte yaratıklar maratıklar var NPC'ler olarak. Giriyorsun, loot yapıyorsun. Sonra çıkmaya çalışıyorsun. Bu arada büyücüler falan da var. Aynı zamanda yine PvP'ni atıyorsun. Uzun zamandır oynamayı bekliyordum. Erken erişimde giremedik. Yani kapalı betadaydı daha doğrusu. Steam'e geldiğini gördüm. Hemen oynayalım dedim. Bakalım. Peki beğeneceğiz mi? Nasıl bir oyun olacak? Şimdi. Hayır. Ne yaptım? Hiçbir fikrim yok. Birisi var o arada. Ha bak aşağıda. Allah. Oo. Hayır. Okçu. Vurma lan. Şunu öldürmem lazım ki. Öldüm galiba. Oha. Çok zor oyun. Tamam dur bakıyoruz. Kaç kişi oluyoruz lobilerde onu bilmiyorum ama çok fazla değiliz. Yani 8-10 kişi, maksimum 12 kişidir diye tahmin ediyorum. 5-6 kişi bile olabilir yani. Biraz zor bir oyun. Bir de çıkışı nasıl bulacağız hiçbir fikrim yok. Evet, biri koşuyor orada. Shift yavaş yürüyor. CTRL eğiliyor.
Örümcek var sanırım. Geliyor mu bir şey? Şimdi bir çözmem lazım. Q, gain strength on Vigo. Armor penetration kazanıyor. Gel bakalım. Nereye gitti lan o? Allah! O da geliyor ki. Bak okçu. 3'te ölüyorlar. Bloklamayı bulamadım ama. Bunları lootlayabiliyoruz mu? Öldüm ki anasını satayım. Para. Ananı satayım dedim. Ne oluyor? <laughs> Okey. Öldük. Oyunda korunma yok sanırım. Yani şöyle, benim karakterimde korunma olmayabilir. Ayı gibi bir karakter seçtiğimiz için damage'i yüksek. Çözemedim yani ne yapmam gerektiğini. Bir sürü görev aldım bu arada. Bir de oyun bayağı bir karanlıkmış. Şimdi yeni başlayanlar için şey de olmadığı için bu vuruyor. Herhalde şöyle bodozlama dalma yapmayacağız. Hayır. İki de öldü. Şimdi mesela bu kaç vuruyor? 32. Benimki 47 vuruyor anasını satayım. Bodozlama dalmayalım. Yavaş yapalım. G tuşunda bir şey var. Ne bilmiyorum. Oo. Bandaj. Ananın. Nereye attım lan onu? Ha. Şimdi bu 22 armor rating 22. Dextre 3. Move speed 6. Neyse bendeki kalsın. Şu bandajı nasıl kullanıyoruz? 3 3. Oyun çok zor arkadaşlar.
Okçu var. Heal potion bulduk. Güzel. Ananı. Görmüyorum ki. Değiştim onu. Okçu bir de. Teşekkürler. Allah'a emanet. Orada birisi var. Oğlum kapıyı kırdı ya la. Hayır. Yok artık. Çok yavaş karakter. İmdat. Geldi. İmdat. Hayır. Abi inanılmaz ya. Son kez girdim. Şöyle demosu olduğu için tek bir karakter yaratabiliyorum. Yani demo değil işte dediğim gibi. Limitli oyun koymuşlar. Tek bir karakter yaratabiliyorum. Bu karakteri yarattığım için de bu karakteri silmeden başka bir karakter yaratamıyorum. Bu oyunu yani bir kez daha bununla oynayalım. Öleceğiz muhtemelen de. Olur da başarır da çıkabilirsek silip başka karakterle başka bir video gelecek. Bu ilk bakış tadında böyle bir video olsun. Full sürekli öldüğümüz. Ölümlerin ardı arkası kesilmiyor. Evet girdik. Aa bir tane bandajım var. iki tane. Ananı. Görünmezlik şeyi aldım. Güzel. Hiç vurdurmadık kendimize. Olur.
Bir görünmezlik daha. Belki biz kullanamıyor olabiliriz. Ha, 15 bilgi gerekiyormuş. Mesela ben buraya vurup kırabilirim belki ama denemeyeceğim. Oyun inanılmaz karanlık. Meşalemiz var ama meşaleyi de yakmak istemiyorum. Hem meşale tutup tabii ki yapamıyoruz. Bu da fırlatılıyor herhalde. Bir tane mi var bundan? Bir tane var. O ne lan? Hayır. Şerefsiz kutu. Öldün mü lan? Ölmüş. Mimik. Bak kalabalık içerisi. Sağda bir var. Solda da bir var. Hatta bir tane de yerde yatan gördüm. Yanlış görmediysem. Geliyor mu? Geliyorsan gel lan. Bak burada da var. Benim başka yere gidişim yok ama. Mecbur buradan gideceğim yani. Öl artık anasını satayım. Bunları satmak için alıyorum ben bu arada. Şöyle bir bandaj basayım. Bir tane daha basayım. Hiçbir işe yaramadığı için. Şerefsiz seni. O attığım şey nerede acaba? Skillim yetmiyormuş. Hayır.
Güzel. Allah bozmasın, iyi gidiyorum. Üst katımda var. Şunu da öldürmeye çalışacağım. Nereye gidiyorsun lan? Kaçıyor. Güzel. Bir can itemi bulsam efsane olur ama. Hayır ya. Benim çıkmam lazım acil. Oğlum hiçbir şey görmüyorum. Tamam, mecbur yukarı çıkıyormuşuz. Şu daha güzel gözüküyor. Ya çıkışlar nasıl bir şey onları da hatırlıyorum desem yalan olur. Millet ölüp durdu şeye. Al işte. Mesela G'ye bassam ne oluyor? Can doluyor mu lan yatınca? Vallahi doluyor. Oğlum ben bunu bilseydim. Tamam. Sıkıntı yok. Birazcık bekleyeceğiz. Canımızı dolduracağız. Hayır, yanlışlıkla kalktım. Armor penetration kazanıyoruz onunla. En başında bunu öğrenseydim sıkıntı kalmazdı da. Ha, bu arada sağ altta saat var görüyorsunuz. O saatten önce çıkmamız lazım muhtemelen. Haritayı büyütebiliyor muyuz? Büyütemiyoruz. Çıkış nasıl bulacağız? <laughs> Allah bilir.
Az kaldı. Fullemiyor sanırım. O kırmızıdan sonra muhtemelen vermeyecek daha. Çok azıcık daha, tamam. Bakıyorum daha veriyor mu? Vermiyor. Tamam. Hiç zaman kaybetmeyelim. Bir tarafa gitmemiz gerekiyor sonuçta. Seni seçtim Pikachu. Gel buraya. Güzel. Fırlatma baltası aldık bir tane. Burada adam var bu arada. Yani şey var. Öl artık. 4 5 6. Gelme. Canım çok az, gelme. Adam var. Sessizce gidip öldürmeyi deneyeceğim ya. Burada cam basıyor ha. Nereye gitti lan o? Solumda. Hızlı koşmayı bulamadım. Öldürdüm. Yes. Can itemim var mı lan? Yanlışlıkla yaptım. Ne oluyor lan? Tamam, artık kaçmak lazım.
Çıkış arıyorum şu anda. Nasıl bir şey onu da bilmiyorum ki, o sıkıntı. Aha, bu ses sanırım çıkış. Bunlar ölmüş mü lan? Ağzına tüküreyim, ne oluyor? Öldüm ki. Şurası da tehlikeli. 4 dakika var. Bir çıkış bulursam. Allah'a emanet. Vurma sakın. Öldü mü lan? Tekte ölüyorlarmış da çoklar. Ah tamam. Tek vuruşluk canım var, o yüzden tırsıyorum. Sakın. Hayır. Hayır. Tamam. Allah'ım kesin öleceğim. O ne? Çıkış. Değil. Ağzına tüküreyim be. Neyse. Birini öldürdük ama bak. Abobiyan diye birini öldürmüşüz. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Okçu falan açıp deneyeceğim. Daha rahat uzaktan indiririz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ne yapıyor lan bu? İki kişi kalmış zaten. Adam tırmanıyor bir yere. Bay bay.